Motorcu Muhabbeti'nden herkese merhaba. Bugün biraz kamera konuşacağız. Kamera seçimiyle alakalı konuşacağız. Biraz önce Intercom'la bir arkadaşımı bir 15 dakika boyunca ikna etmeye çalıştım. Hangi kamerayı almasıyla alakalı uzun bir konuşmamız oldu. Şimdi size onun özetini geçeceğim. Böyle doğaçlama küçük bir video sizle beraber. Bir sürü kamera var biliyorsunuz zaten. Artık yani Insta'sından girdik. Efendime söyleyeyim DJI Osmo'sundan çıktık. GoPro artık böyle ya GoPro da olsa idare eder oldu yani. Senelerin GoPro'sunu bitirdiler gerçekten. Helal olsun. Şimdi bugünkü konu aslında 360 ile aksiyon kamera. Yani çene, kask veyahut da sabit olan aksiyon kamera. Çünkü çok farklı amaçlara hizmet ediyorlar. O noktada da insanlar tabii ki karar verirken bayağı sıkıntı yaşıyor. Onu mu alsam, bunu mu alsam, bunu mu alsam, şunu mu alsam. Şimdi burada asıl en önemli şey ne anlatmak istediğimiz. Çok basite indirgersem bir yere taktığınız, mesela şu anda benim burada olan aksiyon kamera sizinle beraber yaşamasını sağlıyor izleyen arkadaş. Diğer kamerada hikaye anlatma yetisi veriyor size. Şimdi bunları nasıl ayırıyorsunuz? Bir tanesi size bağlı olduğu için ben nereye bakarsam o da benimle beraber oraya bakıyor ve açısı tabii ki biraz daha dar olduğu için, biraz daha kısıtlı olduğu için daha insani bir şey taşıyor baktığınız zaman. Yani siz eğer bir şeyi görmediyseniz izleyen de görmüyor. Gördüyseniz o da görüyor. Acaba görecek mi diyor ve hız algısı çok farklı. Yani şurada şunu böyle yapmak, tamam mı? Bu. Bir de oradan izlediğinde hiç alakası yok yani olayın. O yüzden günlük kullanımda bir yere takayım, çıkarayım, efendime söyleyeyim güzel ben içerik çıkarmak istiyorum, ben hikaye anlatmak istiyorum demiyorsanız 360 kamera bir noktada o kadar da ihtiyacınız olan bir şey olmuyor. Yani o kadar para verilmez. Şimdi paraya gelmişken normal aksiyon kameraları da saçma sapan paralara çıktı. O yüzden bir kamerayla birden fazla kamera almak daha mantıklı hale geldi. Neden? Çünkü 360 kamera aldığınızda tabii ki tek açıda çekebiliyorsunuz. Ama kaska bağladığınızda biraz daha ağır oluyor diğer kameralara göre. Oradan bir dezavantajınız oluyor ama hem tek açı hem çok açı. Şimdi çenedeki kamera eyvallah güzel. Sizin açınızdan çekiyor. 360 her açıdan çekiyor. İnsanlar şeyi karıştırıyor mesela. 360 kamera aldım, video çektim, işte kendimi çekiyorum. Oradan o sırada bir şey geçti, onu kaçıracak mıyım? Hayır, aynı anda her yerin zaten görüntüsünü aldığı için etrafınızdaki hiçbir şey kaçmıyor. Şu anda ben istersem bu tarafı çekiyorum, istersem ön lastiği çekiyorum, istersem öndeki arabayı çekiyorum, istersem şu anda yanımdan geçecek beyaz Doblo mu galiba, trafik mi? Doblo. Doblo'yu çekiyorum ve aynı anda her şeyin görüntüsünü alıyorum. Kendi görüntü, kendi açımla sınırlı değilim. O yüzden de hikayeyi istediğim gibi ben değiştirip anlatabiliyorum. Sadece benim gözümden izlettirmiyorum.
O konuya geldiğimizde de, hikaye konusuna geldiğimde de bu kamerayı niye aldığınız önemli. İçerik üreteceksiniz. İçerik üretmek de illa influencer olmak anlamına da gelmiyor bu arada. Güzel bir içerik çıkarıp eşime dostuma izletirim ve kendim de izlediğimde vay be ne güzel anılar yapmışız, geziler yapmışız, insanlarla tanışmışız derim diyorsanız 360 her zaman sizin daha çok işinize yarayacaktır. Çünkü elinizi alıp dolaştırabiliyorsunuz. Çünkü dediğim gibi hikayenin hiçbir noktasından hiçbir şey kaçırmıyorsunuz. Kask kamerası kolaylık, kullanım kolaylığı müthiş bir cihaz. Çünkü kayda basıyorsun, bakıyorsun, orayı çekiyor, kaydı bitiriyorsun, yapıştırıyorsun, sosyal medyada devam ediyorsun. Kullanım kolaylığı olarak da kesinlikle ve kesinlikle ben tabii ki kask kamerası veyahut da nereye takacaksınız tek açılı kamera derim. Bu noktada 360'ın uygulaması çok kolay. Bazı arkadaşlar korkuyor. Şimdi ben 360 görüntü aldım, onun editlemesi, uğraşması falan filan, öyle bir şey yok. Elinize alıyorsunuz edit programını, açıyorsunuz ve telefonunuzun kendi gyro sistemiyle ne çekmek istiyorsanız, ne göstermek istiyorsanız elinizle dönüyorsunuz. Yani evin içinde ben mesela ara sıra dönüyorum böyle sağa sola bir şeyler yapıyorum. O sırada aslında sanki ben içindeymişim sinemanın gibi kendi açımı kendim belirliyorum ve o sırada sizin yaptığınız hareketi canlı olarak kaydediyor. Bu şekilde de aslında edit programını kullanmanız o kadar da gerekmiyor. Yani insanlar şey zannediyor. Mouse'la, klavyeyle oturacağım, sağa döndür diyeceğim, sola döndür diyeceğim, o saniyeden bunu keseceğim, şu saniyeden şunu keseceğim. Öyle şeyler yok. Yapacağınız tek şey kayıt tuşuna basmak, istediğiniz açı genişliğini tanıtmak. Siz de onu da siz ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz kocaman böyle 360 derece görmek isterseniz onu ayarlarsınız. Dar görmek isterseniz onu ayarlarsınız. Kayıt tuşuna bastıktan sonra istediğiniz açıyı döndürüp döndürüp kaydı bitiriyorsunuz. Bunun dışında 360'ta tabii ki bazı ayarlar var. Normal aksiyon kamerada da olduğu gibi. Dediğim gibi biraz önce bir genişlik muhabbetimiz var. Şimdi 360 kameralar bildiğiniz üzere normal çene kameralarından daha çok çekiyor muş gibi. Neden muş gibi diyorum? Çünkü şimdi 5.7K diyor, tamam mı? Normal çene kamerası 4K çekersin. Müthiş görüntü alırsın. Şimdi 360 kamerada 5.7 çekince diyorsun ki wow, 5.7 çektim. Aslında tek açıdan sosyal medya için çıkardığın görüntü 1080 veyahut da 2.7 civarı oluyor. O da görüntüyü ne kadar daralttığınla alakalı. Görüntüyü maksimum daraltırsan 1080'e kadar kaliteyi düşürebiliyorsun. Eğer biraz geniş bırakırsan 2.7'den devam edebiliyorsun. O noktada da Açı ve 360 kameranın kalitesi biraz etkiliyor. Şu anda 3x mesela idare ediyor. Yani YouTube konusunda bir sinema filmi çekemezsiniz ama bir YouTube konusunda daralttığınız kadar daraltın, güzel görüntü alabiliyorsunuz. 4x zaten onun zaten şeyini çıkardı. Vıcığını çıkardı, onu söyleyebilirim. Yani 16 4x aldıktan sonra yok görüntü kötü, görüntü istediğim gibi olmadı falan. Lütfen öyle şeyler konuşmayalım, söylemeyelim. Şimdi kamera ayarlarına gelecek olursak güzel görüntü almak için yapmanız gereken bütün kameralarda bir şey var. O da maksimum ISO'nuzu ayarlamak ve istediğiniz frame per second yani FPS'i ayarlamak. O FPS ile shutter muhabbetine girmeyeceğim. Orası çok derin. Oraya girersek çıkamayız büyük ihtimal. O yüzden 60 FPS çektiğiniz takdirde şunu söyleyeyim size. Her durumda güzel görüntü çıkacaktır. Ve yavaşlatacaksanız yavaşlatırsınız, hızlandıracaksanız hızlandırırız. Ve kafanızı hızlı hareket ettirdiğinizde de görüntüde böyle vış vış kaymalar olmayacaktır. He, sinematik görüntü diye bir şey var abi, o ne biliyor musun diyorsanız da FPS'in iki katı kadar shutter yapmanız gerekiyor. 60 FPS çekiyorsanız 120 shutter yapacaksınız ama 120 shutter yaptığınızda büyük ihtimal çok parlak olacak sizin görüntünüz. O noktada da işte ND filtre muhabbeti geliyor. Dışarıdan bir karartıcı filtre takıyorsunuz. İstediğiniz karaltıya getiriyorsunuz ve sis farım düştü galiba. Neyse, sıkıntı yok. İstediğiniz karaltıya getiriyorsunuz ve o şekilde videonuzu çekiyorsunuz. Orada da o önemli. O da ekstradan size ayar bilgisi olsun. Bunun dışında senelerce bir şarj problemimiz vardı biliyorsunuz. Yani az giden şarjlar, çok giden şarjlar. Şu anda bildiğim kadarıyla GoPro dışında her şeyin şarjı müthiş. Yani ben şu 360 kamera 3 gün 4 gün kısa kısa çekimler yapıyorum mesela. Yarım saat, 15 dakika, 20 dakika. Yok, bitmiyor, kolay kolay bitecek gibi değil yani. Normal kameralar da şu anda Insta'lar diyelim veyahut da Osmo'lar bayağı 3-4 saat tek oturuşta 4K ve üzerinde çekim yapabiliyorlar. Ekstradan kameralara gelen çok güzel bir özellik de kayıt yaparken şarj edebilme. Eskiden böyle bir şey yoktu. Yani bitince bitiyordu ve kayıt yaparken de şarja izin vermiyordu. Aşırı ısındığı için. Bir yandan kamera zaten çalıştığı için ısınıyor. Diğer yanda şarj edip ısıtıyorsun. Patlama riski vardı. Artık yeni pillerle, yeni devrelerle onun önüne geçtiler. Kamerayı yavaşlatıyorlar, CPU'yu durduruyorlar. Efendime söyleyeyim. Çok ısındığı zaman kamera size gerekli uyarıyı veriyor. Ne yapacaksa gereğini yapıyor. O yüzden o konuda ortadan kalktı. Şarj konusunda düşünmenize gerek yok. Tabii ki bazı kameraların mesela kitleri var. Adventure kit yapmış adam. Büyük pil veriyor, onu veriyor, bunu veriyor. Müthiş. İhtiyacınız var mı?
Her insanın yok. Ha, Avrupa gezisi yapacağım ben tak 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 arka arka takıp takıp devam ederim diyorsan anlarım. Durmadan böyle 6-7 saat 10 saat yol yapacağım diyorsan mantıklı. Ama onu demiyorsan 2 saat yol 3 saat yol için gerçekten ekstra piller, adventure kitler falan filan gerek yok. Son olarak da aksesuar kısmına gelelim. Aksesuar kısmı da inanılmaz gelişti. Artık DJI zaten aldı götürdü. O yaka mikrofonunun verdiği sesi normal DSLR mikrofonları maalesef veremiyor. Aksesuar alacağınızda da tabii ki ses almak istiyorsanız güzel bir mikrofon alırsınız. Wireless mikrofon alırsınız. Kaskta kullanacaksınız. Alabileceğiniz en ucuz mikrofon almanız gerekiyor. Bu çok önemli. Çünkü mikrofon çok iyi ses alıyorsa içeride patlar. Dandik mikrofon aldığınızda o kadar iyi ses almıyor. <laughs> O zaman da patlamıyor. O benim uzun zaman önce keşfettiğim bir şey. Bağlantı aparatlarına geldiğinizde de mümkün olduğunca orijinal bağlantı aparatı kullanın ve yapıştırma kullanacaksanız eğer aldıysanız bağlantı aparatını herhangi bir yerden yapıştırıcıyı alabileceğiniz en iyi yapıştırıcı olarak alın. Benim size tavsiyem kırmızı şeffaf M3 yapıştırıcılar var. İki tarafı şeffaftır, böyle silikon gibidir. Onun yapıştırma özelliği olduğu kadar aslında vakum özelliği var. O yüzden o kadar iyi. 360 konusuna geldiğinde de kesinlikle şu stick var ya, şu stick'in orijinalini almanız gerekiyor. Yoksa o kamera düşer, elinizde kalır. Haberiniz olsun. Alın orijinalini. Sonra üzülürsünüz. Vallahi çok üzülürsünüz. Düşüren çok fazla arkadaşımız var. Yazık oluyor. Tamam. Ben şuradan bir şey alacağım, sonra muhabbete devam ederiz. Bir sonraki videom için ihtiyacım olan her şeyi aldım. Şimdi artık dönüyorum. Biraz elektronik alışveriş yaptık. Küçük bir reel çekmiştim. Onu hatırlayan arkadaşlar varsa o reelin devamını getireceğim. Hala o videonun sözünü vermiyorum. Çünkü videonun sonuçları eğer korktuğum gibi çıkarsa belki yayınlamayabilirim. Ama yayınlarsam da zaten <laughs> görüşürüz. O zaman ne diyoruz? Kendinize, motorunuza, ekipmanlarınıza, sevginize çok iyi bakın ki onlar da size iyi baksınlar diyoruz Motorcu Muhabbeti'nden. Bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere.